Memleketin hayalleriyle oynayacağız. Arkadaşlar işte zincir sözümü de tuttum ve zinciri havalandırdım. Siz olmaz dediniz, ben yaptım. Zincirle uçurdum. İşte zincirle uçurdum. Tam otuz kilogram sadece zinciri. Göster, göster yavruyu da. Herkes konuştu, biz yaptık. Tamam. Biz ancak gemici halatı yeter. Biz uçurtmayı gemici halatıyla uçururuz. Burası Adana.
on dokuz Mayıs.
Baba. Baba. İp sarkıyor, ip gitmiyor ki.
Tamam, çok uzun çekme, şey atacağım.
Baba.
Uh.